Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in birlikte rol aldığı Benim Adım Farah dizisinin çekimleri artık başlamış. Ve burada Demet Özdemir bu Engin karakterine aşık olacak. Engin ise mafya adamı olacak. Ve bizler de herkes onların bir araya gelmesini çoğu zamandır istiyorduk ki başarılı bir oyuncu ve onların resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Çekimler başlanınca onların bir arada kamera arkası görüntülerini de sizlerle paylaşacağız. Bugün ise bizden bu kadar. Hoşçakalın.